Hepinize selam arkadaşlar. Bugün final videosu yapabilirim Angry King'i. Yani bitirebilirim çünkü bayağı bir az kaldı. 3 tane kilitli bölüm kaldı. Bir tanesini şimdi giriyoruz zaten. 10. bölümde kalmıştık. Bugün 10. bölümü, 11. bölümü, 12. bölümü ve 13. bölümü bitirmeye çalışacağım. Yeni level'lar yakında gelecekmiş. Ondan sonra da bugün arkadaşlar büyük ihtimal şeyi o neydi o? Katil kasaptan kaçışın. Dün chapter 2'sini önceleme yapmıştık. Bugün bitireceğiz inşallah. Play double enerji, sınırsız enerji alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, level'ımıza giriyoruz. Acaba bölüm hayalet modu mu yoksa normal modu mu? Hiç bilmiyorum. İnşallah hayalet modu. Yine bu çok maceralı bir bölüm olacak. Tap to start. Kralın yatağında bir şey yapacağız büyük ihtimal. Mekanizma falan filan yazıyor. Sınırsız yürümemiz var arkadaşlar. Chapel Finstin Hint diyor. De bir yerde bir orman. Hemen Active Guide Hint'i alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, hemencik şu anda geldik. Neresi olduğunu arıyordum ben de şöyle. Tepeye tırmanıyoruz ulan merdivenden. Robon mod menüsü çıkmış. Onda yarın çekeceğim inşallah. Uçma modu varmış. Ne bileyim şöyle Angry King'e falan dönüşebiliyoruz. Second diyor, budur büyük ihtimal mekanizma. Bir item gerekiyormuş. Item. Ya biz hiç yukarı çıkmamıştık. Bir yukarıya mı baksak? Tamam. Yukarısı normal. Rengi kayboluyor inde bir yerde. Bir orman yanıyor, bıraktım şarkı. Arkadaşlar şu anda hala yerini bulamadım. Second hit diyor. Hemen onu da bulayım. Evet arkadaşlar, şimdi açtım o şeyi. Geliyoruz hemen. Şu Angry King gitmesini bekliyoruz. Tam gitti. Evet arkadaşlar, şu anda açtım. Ve kapıdan gitmeye devam ediyoruz. Ben kralın olduğu odaya girip kralın odadan kralın yatak odasına giriş yapacağız derken yok.
Mekanizmayı arıyoruz arkadaşlar. Galiba. Şu odaya girdik. Ve buradan aşağıdan çıktık. Kale çok büyük olduğu için aklımda tutmaya çalışıyorum nerenin neresi olduğunu. Belki hemen şu panelden bir not daha alıyoruz. Bir crank istiyor bizden. Şu crank'ı da hemen bir bulduk gelelim. Evet arkadaşlar, koşarak hemen şey yapıyoruz ona. Get the crank diyor. Crank arıyoruz hemen. Crank neredeymiş bakalım abi. O mekanizmayı çalıştıracağız. Bitecek herhalde. Yerleri sadece biraz zormuş. Çıkıyorum merdivenden. Çok kafa karıştırıcı olmamış şu. Sizce çok kafa karıştırıcı olmamış. Kafa karıştırıcı olduysa şu abone 100 abone olalım arkadaşlar. Şu crank'ı gördüm hemen şöyle. Söz arkadaşlar, çok karışıksa 100 abone olduktan sonra tüm Roblox oyunlarından en güzel oyunları, en güzel Roblox oyunlarını oynayıp size göstereceğim, söz. Şimdi mekanizmanın olduğu tarafa gidiyoruz tabii ki. Burasıydı arkadaşlar. Hatırlıyorum yavaş yavaş. Buradan böyle gidiyordu. Yok. Bu taraf değil, öbür taraftaki merdivenli büyük ihtimal. Yani zaten büyük ihtimalle öyle derim ben. Ama şuradan düşmemize hemen şöyle. Bilgisayar oynayanlar Space'e tıklasın arkadaşlar. Bilgisayar oynayanlar öyle yapar. Şuradan Battle'a. Buradan hemen dur. Reklamı atlayayım arkadaşlar. Aşağıya hemen şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Şunu geçiyoruz.
Birlik halinden hiçbir aşkın bitmedi.
Tamam, gitti. Abi hangi taraftan gideceğimi unuttum bu arada. Burasıydı. Ha.
Daha şey alacaktık bakalım.
Doğru tarafa geldik ya. Yanlış yere gelmişim. Orası bura mı abi? Yok, burada yatak odası bura mı?
Saat alacaktık ayrıca.
Abi.
Her şeyi unutmuşuz Çınar ya.
Hatırlatmayın lütfen, o alacak, ödevini alacak.
Nereden bileyim? Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz.
Şimdi hiç bilmem.
Orada yukarıda kaldı. Yukarıya tam da buradan uçacağız. Bu arada orayı yavaştan izleyin, orada karga geçti. Karga nerede bilmiyorum. King'in neresini bulduk şu an. Buraya bitti mi abi? Abi lütfen bitti. Bitti oğlum. Şöyle ding, doing, doing. Ben fragmanda izlemiştim.
Sensiz
Sana kralı uyandırıyorlar. Çok güzel bölüm ya.
ölüm olur.
Wow. Kral uyurken kralı uyandırıyoruz. <laughs> Çok hızlı oğlum. Arkadaşlar geçtik bu bölümde. Hemen 11. bölümü açıyorum. Hadi.
Ne çocuksun ha?